Herkese selam. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Peki bugün kimi konuşacağız? Adı bir Galatasaray'la bir Fenerbahçe'yle anılan Haji Wright'ı konuşacağız. Bakalım Haji Wright kimmiş? 27 Mart 1998 yılında Amerika Birleşik Devleti'nin Kaliforniya eyaletinin en kalabalık şehrinde bir cuma günü doğan Haji Wright, 1.91 boyunda forvet ve kanat mevkiinde oynayan sağ ayaklı bir futbolcu. Annesi Serena, babası Lloyd. İki erkek ve bir kız kardeşi var. Erkek kardeşlerinin ismi Dorell ve Hanif. Kız kardeşiyle ilgili herhangi bir bilgi bulamadım şu fotoğraf dışında. Muhtemelen devlet sırrı <laughs> ya da kardeşinin, bilmiyorum. Yani kız kardeşinin inşallah çok büyük bir suçu yoktur. O yüzden saklamıyorlardır yani. Ne kadar kız kardeşi hakkında çok bir bilgi bulamasam da kuzenleri hakkında bilgi buldum. Kuzenleri de aynı Haji gibi sporcu. Hatta Haji'nin erkek kardeşi de sporcu, futbolcu, onu da belirteyim. Haji'nin kuzenlerine gelecek olursak birkaçı Amerikan futboluyla ilgilenirken bazıları da aynı Haji gibi futbolcuymuş. Hatta birkaçı da atletizmle uğraşıyormuş. Yani Haji'nin aslında fiziğinin genetik olması muhtemel. Liberya ve Gana kökenli olan Haji küçük yaşlardan beri aslında spora meraklıymış. Bununla ilgili detaya gireceğim ancak annesinin verdiği bir röportajda şunları söylemiş işte konuyla ilgili. Kardeşi Hanif ile aynı odayı paylaşırlardı ve sürekli top oynarlardı. Yani evin içinde sürekli top oynarlarmış. Hatta TV konsolunun camını iki kez kırmışlar. Onlara daha yavaş oynamalarını söylemesine rağmen hani <laughs> oynamaya, yaramazlık yapmaya, işte top sürmeye devam etmişler. Anne bundan muhtemelen o yaşlarda çok şikayetçidir ama artık oğlunun böyle bir hani kariyer yaptığını görünce <laughs> belki de pişman olmuştur, bilmiyorum. Haji Wright teknoloji çağında büyüyen bir genç olduğu için YouTube'dan hayranı olduğu Thierry Henry videolarını izleyip evin arka bahçesinde onun yaptığı hareketleri denermiş. Hatta 12-13 yaşlarında sağ ayaklı olduğunu söylemiştim. Güçlü olmayan sol ayağını geliştirmek için çalışırmış. Mahallede top oynayan çocukları anımsattı bana bu olay. Ailesi Haji'nin futbola olan yeteneğini ve ilgisini görünce onu Los Angeles Galaxy'ye kaydettirmiş. Net emin olmamakla birlikte şu bilgiyi de vermek istiyorum. Los Angeles Galaxy'de Christian Pulisic ile oda arkadaşıymış. Bilgi bu kadar arkadaşlar. Ama ben sonra bunu bir iki yerde daha farklı kaynaklarda da okudum. Yani %80 doğru diyebilirim. %80 doğru. <laughs> Haji 15 yaşındayken ABD 17 yaş altı formasıyla çıktığı 34 maçta 27 gol atınca adeta
Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si, ben varım diyor.
diye kendince belki söylemiştir. Yani muhtemelen söylememiştir çünkü o yaşlarda <laughs> böyle bir cümle kuracağını zannetmiyorum. Ama zaten şöyle 2015 yılında Amerika'da futbol için bir sonraki asıl kişi olmaya hazır tarzında hakkında yorumlar yapılmış. Yani Aslında böyle bir ufaktan keşfedilmiş. Hatta şöyle Galaxy'nin Gençlik Akademisi'nin başkanı Peter Wagon Haji'yi yakından tanıyormuş ve onun için güven saçtığını, tekniğinin ve atletizminin çok olduğunu, işte bu özelliklerin pek çoğunu barındırdığı yönünde bir yorumda bulunmuş. Mart 2015'te Haji New York Cosmos ile sessiz bir şekilde resmi olarak sözleşme imzaladı. Bunu özellikle sessiz demek istiyorum. Çünkü o sırada Dortmund da istiyormuş. Böyle ne olduğu konusunda çok dedikodusal bir şeyler vardı. Bilgiyi de çok netleştiremediğim için size vermek istemedim. Haji Wright'ın sözleşmesi sezonun ardından sona erdi ve yeniden imzalanmadı. Yani bunun sebebini de çok merak ediyorum. Sessizce bir şekilde imza, sonra yeni sezonda yok. Bu kısmı araştırırken hani sonrasında Haji ortadan yok oldu falan, kayboldu tarzında haberler okudum. Çok enteresan bir şekilde hani. Bilmiyorum neden ortadan kaybolduğuna yönelik haberler çıktığı konusunda. Belki hani ailesel bir şeydir yani, bir fikrim yok. Ama şu ek bilgiyi vereyim. Haji New York Cosmos'da takım arkadaşı Raul Gonzalez Blanco'dan, bu futbolcuyu tanırsınız diye umut ediyorum, çok şey öğrendiğini belirterek şunları söylemiş. Doğru pozisyonları nasıl yakalayacağımı ve topa nasıl vuracağım konusunda beni bilgilendirirdi. Her oyuncu böyle şeyleri tecrübeli birinden öğrenemez. Sadece birkaçının böyle şansı olur. Bu benim için çok büyük bir avantajdı demiş. İşte futbol dünyasında vardır öyle hani abiler. Raul da tam onun gibi bir abiymiş. Raul adamdır.
Adamın dibisin, evin direğisin baba, baba.
Şimdi dramatik kısma geldik arkadaşlar. Yani burası gerçekten hiç böyle kurcalamak istemeyeceğiniz bir yer ve ben böyle çok hızlı geçeceğim burayı. 2016'da 18 yaşındayken Bundesliga'da işte Schalke ile sözleşme imzalamış ama bundan sonra hiç mi yüzü gülmez <laughs> birinin, yani çok enteresan. Bundesliga'da istediği gibi bir performans yakalayamıyor. Ondan sonra Hollanda Ligi'nde golsüz sezon geçiriyor falan. Bir de üzerine milli takımda oynamayı çok istiyor. En büyük hayallerinden biri hatta. O sırada bir de milli takım antrenörünün gözünden düşmüş yani. Hani yerle yeksan, anlatabiliyor muyum? <laughs> Ama sonra şöyle bir anekdot buldum annesinin böyle verdiği bir röportajda. İşte anne Serena'nın desteği hani oğluna çok büyükmüş. Yani onu çok destekliyormuş. Ona işte bu kötü zamanlar için şunları söylemiş. Bütün her şey bir deneyim. Bunlar seni olman yere götürecek diye. Bu aslında hepimizin kulağına küpe, başına taç falan yapması gereken bir cümle bence. Bütün yaşadıklarımız, bütün öğrendiklerimiz, duyduklarımız, gördüklerimiz hepsi bir deneyim, hepsi bir tecrübe. Bunları iyi yapmakta, kötü yapmakta bizim elimizde kesinlikle. Evet, şimdi Haji'nin birazcık daha performans anlamında iyi olduğu zamanlara geliyoruz. Anneden öğüdü aldık. <laughs> Haji Ağustos 2020'de SønderjyskE'ye ücretsiz transfer olmuş. Burada 12 maçta 13 gol atmış ve asıl başarılı performansı, yani kendini ortaya koyduğu yer burası diyebiliriz yani onun için. Hatta Ekim 2020'de Danimarka Süper Ligi ayın futbolcusu seçilmiş. Basamakları burada çıkıyor aslında birer birer. Zaten sonra biliyorsunuz ki yolu Antalyaspor'la kesişiyor. Haji'nin hakkında böyle 3 temel Özellikle ilgili bir araştırma yaptığım zaman şunu buldum. Bitiricilik, çabuk ve kafa toplarında iyi. Ancak şöyle bir istatistik vereceğim. 20 maça çıkmış Antalyaspor'la Haji. 26 gol atmış, evet, ama bunlardan sadece 4'ü kafa golüyle. Hatta Haji futbol oynadığı hayatı boyunca sadece <laughs> 4 tane kafa golü var. Yani 1.91 boyunda olmasına rağmen sadece 4 kafa golü atmış. Ben çok spesifik şu özelliği çok iyidir diyemiyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Herkesin düşüncesine saygı duyarım. Devam ediyorum. Bir de kız arkadaşı var. Bu sizin için ne kadar önemli, ne kadar önemsiz bilmiyorum. Ancak Jana isminde model olduğunu düşündüğüm bir kız arkadaşı var. Kız arkadaşının Instagram'ını da şuraya bırakacağım. Şimdi gel gelelim benim en sevdiğim kısımlardan birine. İki Amerikalı gazeteciye Haji hakkında sorular sordu. Olumlu, olumsuz cevaplar verdiler. Şunu da belirteyim. İkisi de Haji hakkında makaleler ve haberler yapmış birisi. İlk önce Haji'ye daha hakim olduğunu düşündüğüm kişinin yorumunu okuyacağım şimdi sizlere. Çok iri ve uzun bir oyuncu ama çok fiziksel değil. Daha çok defans oyuncularının arkasından koşarak onların kafalarını karıştırmayı seven bir forvet. <laughs> Ayrıca ABD Genç Milli Takımı'nda da yer aldı. Burada yüksek bir başarı elde etti. Önümüzdeki zamanlarda ABD'nin milli takımının forvet oyuncu, as forvet oyuncusu olması bekleniyor gibi bir şey söyledi. Olumsuz özelliği için de şunları söyledi. Biraz tembel olabilir. Ya bilmiyorum da böyle bir ilk bakışta bana da böyle bir hissiyatı veriyor. Hani <laughs> neden diye sorsanız asla açıklama yapamam. Ayrıca bana şunu da belirtti. Şimdi biz aldığımız duyumlara göre hatta videonun başında da söylemiştim. Galatasaray istiyordu ve Fenerbahçe devreye girdi, araya girdi. Hatta Fenerbahçe'nin daha yakın, daha sıcak olduğu konuşuluyordu. Ancak Amerikalı gazeteci bana Premier Lig kulüplerinin de onunla ilgilendiğini söyledi. Ben de tabii ki de fırsatı kaçırmayarak hangi kulüp diye sordum. <laughs> O da bana Crystal Palace ve Brentford olduğunu söyledi. Ben Brentford'u da bir iki yerde okumuştum ama hani Palace'ı bilmiyordum açıkçası. Şimdi bir diğer Amerikalı gazetecinin yaptığı yorumu okuyacağım sizlere. Haji gerçekten çok yönlü bir forvet. Net bir becerisi yok ama ortalamanın üzerinde bir tekniği, hareketi, hızı, boyu ve gücü var. Ya şöyle bir şey eklemek istiyorum. Bir parantez açmak istiyorum daha doğrusu. Bana da öyle geliyor. Yani net şudur, şu özelliğiyle çok üstün gibi bir şey yok yani. Öyle bir özellik, öyle bir yeteneği yok gibi geliyor. Yani evet belki her şeyden biraz biraz var ama bazı şeylerin tam olması gerekir ya. O tam olan şeyi bir türlü bulamadım ben. Yani siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Devam ediyorum. Birkaç yıl öncesine göre çok daha fazla güvenle oynuyor. Büyük takımlarda tekniğinden çok hızıyla mücadele edebilir. Takım oyununa yatkın bir yapıya sahip ifadelerini kullandı. Ben ona da sordum. Yani Fenerbahçe transfer olabileceğini, gündemde bu tarz haberlerin çıktığını söylediğimde, hani Fenerbahçe'yi biliyor musun, sence oraya ayak uydurabilir mi dediğimde Fenerbahçe çok iyi olabileceğini söyledi. Buradaki ben iki arkadaşın da, iki Amerikalı gazetecinin de yorumlarını sizlere aktardım.
Kendi kişisel yorumuma gelecek olursak, niye bilmiyorum ama Jesus'un Haji'yi daha iyi kullanabileceğini düşünüyorum. Yani belki Fenerbahçe için daha yararlı olabilecek bir transfer olur. Umarım iki takım için de daha hayırlısı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Araştırmamı istediğiniz bir futbolcu varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.